Marketçi.
Merhabalar marketçi. Ben marketinize geldim.
Al.
Birazcık üzüm istiyorum sizden. Ne kadar?
5 lira.
Şöyle vereyim. Buyurun paranız. Bir de mısır alacaktım. Mısır.
2 tane mi?
2 tane mısır istiyorum. Tamam, 3 tane olsun. Ne kadar parası?
2 lira.
Tamam, buyurun. Bir de ben sizden biraz karpuz istiyorum. Karpuz ne kadar?
2 lira.
Hepsi 2 lira mı?
Evet.
Tamam, buyurun paranız. Bir de ketçapla mayonez istiyorum sizden. Teşekkür ederim. Bu ne kadar?
Hı?
Ne kadar ketçapla mayonezimiz?
2 lira.
O da 2, buyurun. Bir de sizden balık istiyorum ben, balık. Bir tane daha alayım. Ne kadar balıklar?
2 lira.
O da mı 2 ya?
Abi.
Her şey 2 lira mı? Her şey 2 lira mı burada?
Evet.
Tamam, buyurun. 1, 2, buyurun.
Al bakalım yumurta.
Ama balığın parasını vermedim, buyurun.
Al bakalım.
Yumurta da mı? Ama yumurta kırıldı. Ne yapacağım şimdi ben yumurtayı? Kırıldı. Çabuk yumurtamı, başka yumurta verin bana.
Bak başka yumurta burada.
He, tamam, teşekkür ederim. Buradaymış. Böyle yavaş koyalım, kırılmasın yumurta. Bir de ananas verir misiniz bana, ananas?
Sakın şaka yemişim, tamam mı?
Evet, kırılmasın, yavaş atın. Ama atmayın öyle marketçi hanım. Ne kadar ananas?
2 lira.
<laughs> O da mı 2 ya? Bir de çilek alacağım sizden. Çilek. Evet. O ne kadar?
2 lira.
<laughs> Buyurun. Benim başka param kalmadı. Bana muz verir misiniz bir de?
Başka paran kaldı mı?
Hayır, kalmadı. Muz verin bana. Parasız verir misiniz bedavaya?
Aa.
Tamam, o zaman bekleyin, ben para alıp geliyorum.
Sen şunu da yapmışsın marketçiye.
Geliyorum. Hemen geldim. Ben muz istiyorum şimdi sizden, param var. Bana muz verir misiniz? Muz. Hangisi muz? Evet. Buyurun. Teşekkür ederim. Limon alabilir miyim bir de limon? Evet. Atın sepetime.
Atmayacağım, sadece koyacağım.
Buyurun. Tamam. Bir de 2 tane armut istiyorum.
Ne kadar armut? <laughs> Teşekkür ederim marketçi abla.
Başka paran kaldı mı?
Evet, buyurun armutun parası. Başka patlıcan alabilir miyim bir de patlıcan? Bir tane daha patlıcan istiyorum.
Başka pakkıcımız mı?
Var. Bir tane daha patlıcan.
Bir tane daha.
Evet. Buyurun patlıcanın parası. Bir de son olarak tavuk alabilir miyim sizden tavuk?
Tavukumuz ama.
Tavuğunuz var mı? Teşekkürler. Teşekkür ederim. Yine görüşmek üzere. Havuç da mı veriyorsunuz bana ya?
Evet.
Hepsini bana mı dolduruyorsunuz marketçi abla?
Yeter ben gideyim. Sen hepsini al.
Tamam, teşekkür ederim. Ne kadar borcum?
2 lira.
2 lira, tamam. Buyurun.
Ay bana ne düştü.
Buyurun paranız. Sizin çok paranız oldu. Bakayım paralarınıza. Ben sizden çok alışveriş yaptım. Teşekkür ederim. Görüşürüz marketçi. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.